Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaşarlı patates topları tarifini paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibi alabilirsiniz. Tarifimiz için beş tane patates haşlıyorum. yirmi yirmi beş dakika kadar haşladım. Patateslerin büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu süre değişiklik gösterebilir. Patateslerin kabuklarını soydum ve rendeledim. Biraz tuz, karabiber, toz kırmızı biber, bir tutam maydanoz ince ince doğruyorum. Patatesleri su çekmemesi için kabuğuyla birlikte haşlayın. Eğer patatesleriniz çok suluysa biraz un ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Benim patateslerim çok güzel çıktı. Hiçbir şekilde un falan eklemedim. Bazı patates sulu olabiliyor. O yüzden gerekirse biraz un ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Cevizden büyük bir parça alıp yuvarlak şeklini verdim. Ortasını açtım. Ortasına küp doğradığım kaşar peynirini koyup kapatıyorum. Yuvarlak şekil veriyorum. Bu şekilde toplar hazırlıyoruz. Cevizden büyük bir parça aldım. Elimde yuvarlayarak şeklini veriyorum. Elimi biraz sıvı yağ batırarak hazırlıyorum. Bu şekilde çok kolay hazırlayabilirsiniz. Elinize yapışmayacaktır. Ortasını açtım. Küp doğranmış kaşar peynirini koyup kapatıyorum. Yuvarlak şeklini veriyorum. Bütün patatesleri bu şekilde hazırlıyorum. Buzdolabında yirmi beş dakika dinlendirdim. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta karıştırıyorum. Yumurta ve galeta unu kullanıyorum. Bir tane bütün yumurta karıştırıp iyice çatalla çırptım. Patates toplarını önce una buluyorum. Fazla unumu silkeleyin. Daha sonra yumurtaya buluyorum. En son galeta ununu bulayıp tabağa alıyorum. Patatesleri buzdolabında yirmi beş dakika beklettim. Daha sonra çıkartıp una, yumurtaya ve galeta ununa batırarak hazırlıyorum.
Hepsini hazırladıktan sonra kızartacağım. Küçük ve derin bir tencereye bolca yağ aldım. Patatesleri üzerine geçecek kadar. İyice kızdı. Kızgın yağda ve bol yağda kızartıyorum. Kızarana kadar hiç ellemedim. Yağın içerisine bırakıyorum. Kızardıktan sonra da çıkartıyorum. Nefis patates toplarımız hazır. Kahvaltılarda, beş çaylarında yiyebileceğiniz nefis bir lezzet oldu. Mutlaka denemelisiniz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.